Urfa'da Göbekli Tepe'yi pazarlıyorum, on iki bin yıllık tarihi. Kayseri Kültepe'yi pazarlıyor. altı bin yıllık ticaret tarihini. Kültepe'de isimleri saydı az önce başkanımız. Sümeyye Hanım Müslüman tacirleri saydı, kadın tacirleri. Ben de ekleyeyim. Hatice Hanımız, Zeynel bin Cahş, Esme bin Ümeys, Rayta bin Abdullah, Kayla el Emariye. Kültepe Kayseri oldu. Haticeler, Berna Hanımlar oldu. Ve kadınlar çalışıyor. Kayserispor'un başına Berna Hanım geliyor. Sümeyye Hanım burada konuşmalar yapıyor. Tüccarla, ticaretle, kimin yaptığıyla değil. Bu ülkede eksik olan bir şeyi tamamlama gibi bir durumumuz var. Kadından tüccar olur. Kadından iş kadını olur. Erkekten iş adamı olur.